Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm. Aslında yarın ama eğer ben bu videoyu yarın çekseydim sizin diyeceğiniz şey birazcık şuna benzeyecekti. O yüzden ben düşündüm ki bugün çekeyim, hem de sizin için daha eğlenceli olacağını düşündüm. Öncelikle doğum gününün bence önemli bir parçası olan ki bence herkes sever, hediye açılım kısmını çekmek istedim. Çünkü ben kendim şahsen izlerken eğleniyorum, o yüzden siz de seversiniz diye düşündüm. O yüzden başlıyorum. Öncelikle şurada açıkta duran parfümlerden başlayayım diye düşündüm. Bir tanesi bu. Nasıl göstereyim? Odaklamayacağının farkındayım. O yüzden direkt açıyorum. Bunun bir kez de odak. Görebildiğinizi düşünmek istiyorum. Evet, bu bir Chanel parfüm var burada. Bunun kokusu biraz yaşlı. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum. O yüzden bunu tam alışamadım ama şişesi çok güzel. Burada bir de bu var. Hep göremiyorsunuz asla ama bunu şu anda gördüğünüzü düşünerek devam edeceğiz. Şimdi bunun şişesini görünce siz de bence en az benim kadar bayılacaksınız. Çok tatlı bir şişesi var ve kokusu... Kapağı çok zor açılıyor bu arada. Ya da o benim beceriksizliğim de olabilir. Ama çok güzel kokuyor. O yüzden bunu alın. <laughs> Çünkü mükemmel bir parfüm. Evet, şimdi diğer kısımlara geçiyoruz. Şundan devam edeceğim. Burada bir kutumuz var. Arkadaşlar bu kutuda bir sıkıntı var. Yani kutuyu kapattığınızda kolye aşağıya fırlıyor falan ama çok düzeltmeye çalıştım. Olmadı. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir yoncamız var. Şimdi size bir şey anlatacağım. Benim oturduğum yerde hani normalde hep derler ya işte dört yapraklı yonca çok nadir bulunur falan. Biz burada mesela servis beklerken sürekli gidip yonca toplardık ki böyle hepimiz 5-6 tane dört yapraklı yonca bulurduk. Ki yanılıyorsunuz o yonca değildir demeyin. Çünkü gerçekten öyle. Defalarca kontrol ettik ve biz de hala inanamadık. O yüzden şu ana kadar pek bir şans getirdiğini gördüm mü? Hayır. O yüzden ben ona fazla inanamıyorum açıkçası.
Boring.
Buradan devam ediyoruz. Şimdi burada bir kutumuz daha var. Şimdi bakın. Üstünde bu marka yazıyor. Ama içini açtığınızda karşınıza çıkan tam olarak öyle olmuyor.
Sevgili yetkililer, buradan bir açıklama bekliyoruz. <laughs> Bu arada bu alet bende zaten vardı ama benimki bozulmuştu ve cidden ben çok işe yaradığına inanıyorum. O yüzden size hatta bu konuyla ilgili böyle çok detaylı bir cilt bakım videosu yapmak istiyorum. Eğer görmek isterseniz aşağıda sizinle yorumlarda tekrardan buluşabiliriz ki her zaman size cevap verdiğimi biliyorsunuz zaten. O yüzden beni hani isterseniz görmek, söylerseniz çok sevinirim. Bundan devam edeceğim çünkü bu çok tatlı. Şimdi böyle bir setimiz var. Şimdi tek tek göstereceğim size. Ters tutuyormuşum bu arada, özür dilerim. <laughs> Evet, şimdi bu fırça gördüğüm en tatlı şeylerden bir tanesi ve cidden o kadar rahatlatıyor ki arada böyle gelip şey yapıyorum resmen. Çok tatlı, <laughs> çok hoşuma gitti bu. Sonra devam ediyoruz. Burada ciltler pembe diyebileceğim bir dudak kalemi var ama bunu bir şeyin içine karıştırsam sanki kullanılabilir bir duruma gelir diye düşünüyorum. O yüzden bunu da sevdim çünkü ucu çok hoş. Ve bu ojemiz var. Ben bunu sürdüm direkt çünkü dayanamadım ve bu benim de göstereyim. Bu renkler benim, yani bir tane var hatta buna benzer. Bebek mavisi diyebilirim sanırım ona. O rengi ben hiç durmadan sürdüm. Hatta çevremdekiler artık hani farklı bir şey mi sürsem moduna gelmişler ki siz birkaç vlogda muhtemelen onu görmüşsünüzdür. O yüzden bu renkler tam benim renklerim. Ve bu çok tatlı kabın içinde geldi. O yüzden bunu da muhtemelen kullanırım bir şeyde. Buna geçeyim. Ve bir kıyafetimiz var. Şimdi buradan bakınca çok düz bir sweatshirt gibi görünüyor ama bakın. Şöyle kaldırayım. Tazmanya canavarı ki ben çok seviyordum. Küçükken hiç durmadan izliyordum ama şöyle bir sıkıntı var. Beden kalıpları o kadar büyük ki ben buna 3 kişi girebiliriz ama yani bence şirin gözükeceğine inanıyorum. Özellikle taytlarla falan giydiğinde bence çok tatlı olur. Bunu böyle çıkarmak istemiyorum. Çok da böyle kalın hoş bir kumaşı var. İçi de böyle pamuklu diyebilirim. O yüzden çok hoşuma gitti bu. Bir kutumuz daha var. Ona geçiyorum. Önce iki tane hediye paketi var bakalım. Büyük olanla başlayacağım. Burada bir takma tırnağımız var. Şöyle söyleyeyim, ben bu zamana kadar hiç kullanmadım. O yüzden yani becerebilir miyim onu da göreceğiz ama hallederim diye düşünüyorum. Bakalım birazcık incelemek istedim. Yalnız çok bunu asla hayatta göstermem. O yüzden bunu geçiyoruz. Bunu hiç yaşamamış sayıyoruz. Bunları ben isterseniz videoda beraber de deneyebiliriz. Onu da görmek isterseniz aşağıda bekliyorum. Yani bu bahsettiğim iki videodan hangisini görmek isterseniz yazın. Böylece ben de hani sizin istediğinizi çekmek istiyorum açıkçası. Diğer paketimize geçiyoruz.
Aa, burada da yapıştırıcısı var. Ki çok iyi oldu çünkü ben ayrı hani elimde yoktu zaten. Çünkü daha önce hiç kullandığım bir şey değil. O yüzden bu da benim için çok iyi oldu. Bunu istediğim gibi deneyebiliriz beraber ki garip olabilir. Çünkü ben bu konularda genelde fazla yetenekli değilim. Hatta oje sürerken bile genelde her yere taşırım falan. O yüzden beraber yaparsak bence daha iyi olur. O yüzden dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum ya da görmek istediğiniz herhangi bir şey de olur. Siz söyleyin. Ben ayarlarım, hallederim. Şimdi diğer paketimize geçiyoruz. Bu arada ben bu korkuya düşeceğim muhtemelen. Burada bir kıyafetimiz daha var. Bakalım. Burada iki tane şey çıktı içinden. Bir tanesi şöyle bir üst. Bunu ayağa kalkmıyor. Gerek yok herhalde. İşte düz siyah bir sweatshirt'ümüz var. Şöyle beli birazcık kırpılıyor. Hani daha büzüş gözüküyor ya onlardan. Bir de onun alt var. Kamerada rengi çok garip gözüküyor. Neden bilmiyorum ama normalde işte bildiğiniz simsiyah ve muhtemelen rengi bozulmaz diye düşünüyorum. Böyle. Şimdi bir de kendime hani böyle aldığım bir şeyler var ki öncelikle bunlar. Çünkü ben halka küpe gerçekten çok seviyorum. Ve yani benimkiler rengi böyle bir mutasyon falan uğramış. Bildiğiniz siyah da artık ki gri olarak almıştım normal gümüştü. O yüzden dedim artık hani alma vakti gelmişti diye düşünüyorum. Bir de ki bu bardakla çok saçma görüneceğine eminim. Bir pipet aldım kendime. İkili demir pipet. Neden? Çünkü anlatıyorum. Ben yani su içmenin ne kadar önemli olduğunu hepimiz zaten farkındayız. Bunu anlatmama gerek yok ama ben şahsen böyle bir alışkanlığa sahip değilim. Ve hatta çoğu zaman bunu unutuyorum. O yüzden dedim ki hani bunu ne kadar ilgi çekici bir hale getirebilsem benim için o kadar iyi olur. O yüzden aklıma bu fikir geldi. Yani şişe falan denemiştim ama şişede içince böyle bir tadı garip geliyordu. O yüzden bu sanki daha iyi bir işe yaradı gibi bir artış var. Tabii ki olması gerekenden çok uzaktayım ama oraya varacağız diye düşünüyorum. Böyle şimdi bu kısmı atlayacağım. Bu arada bu videomu çekmemin sebebi yarın dersimin olmasıydı. Ama maalesef ki birazdan <laughs> biyoloji dersim varmış. O yüzden birazcık daha oraya göre hazırlanacağım. Akşam da kutlama yapacağız. Pasta falan keseceğim. Ki pastamı görmeniz için çok sabırsızlanıyorum. O kadar tatlı bir pasta ki gerçekten dolapta duruyor ve şu anda dayanamıyorum. O yüzden şimdilik videoyu kapatıyorum. Sonrasında tekrardan sizlerle görüşürüz. Hoşçakalın. Yine her zaman gibi tam videoyu kapatırken söylemeyi unuttuğum bir şey geldi aklıma. Kardeşimden gelen hediyeden bahsetmeyi unutmuşum ki çok üzülürdüm unutmasam. Çünkü gerçekten en güzellerinden biri oydu. Tabii ki şuraya resmini ekleyeceğim çünkü dayanamayıp hepsini yedik. Evet birazcık size oha falan diyeceksiniz ama gerçekten dayanamadık ve yedik. O yüzden sadece resmi var ama buradan ona tekrar çok teşekkür ederim ki beni çok mutlu etti.
Şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Çünkü kendisi birazcık hüsran gibi ama bakın. Evet, şimdi kutu böyle kocaman geldi, tamam mı? Ve yani hani tamam biliyordum böyle olmayacağını ama bakın şimdi. Kutuyu sonra bir kaldırdım. <laughs> Böyle kutunun ortasında pasta böyle duruyor ama kamerada yine büyük gözüküyor. Gerçeğini görseniz anlardınız ama pasta o kadar güzel ki şuna bakın. Bu arada bu ilk geldiğinde şu tam böyle kaşın ortasındaydı. Tek kaşlı gibi koymuşlardı ama ben onu düzelttim çünkü sanırım böyle olması gerekiyordu. Ama bakın boynu da o kadar güzel ki çok hoşuma gitti. Akşam pastayı zaten daha detaylı göreceksiniz. İşte keserken falan tekrardan video çekerim. Böyle çok heyecanlıyım kendilerini yemek için. <laughs> Biliyorum çok canice duyuldu ama gerçekten çok şirin ve onu kesmek istemiyorum. Boynuzunu da çok beğendim. Tekrardan videoyu kapatıyorum ve biyoloji dersime gidiyorum. <laughs> Göstermediğimi fark ettim. Ve üstüne şöyle bir yazı falan ekledik. Son hali bu. Yani sabah birazcık göstermişim ama şimdi keseceğim. O yüzden bu artık bir daha aramızda olmayacak. Bunu neresine takacağım ki? Boynuzu yanar mı?
Tamam, pastasını hazırlıyor.
Yanmayacak ki bu. <laughs>
Haydi bakalım. Kızım, mutlu yıllar diliyorum.
İyi ki doğdun Öykü.
Mutlu yıllar. Hayatım hadi üfle, böyle bir şeyler yap, ben çıkayım.
Dilek tutuyorum.
Ben de çekiyorum fotoğrafını. Dur şimdi.
<laughs> Benim saçımı yakar mı acaba?
Yok. Tamam mısın?
Kesiyorum pastayı.
Kes hadi bakalım, kes.
<gasps> Çok kötü pörtlüyor bu.
Ay.
<laughs>
Fırtlıyor ne?
Can.
<laughs>
Aa, ya çok üzüldüm şu anda.
Parçaladı ya.
Buradan da kesmek.
Bir de evet, bir de oradan. Oradan
Ama çok saçma bir kesiş oldu bu. Neyse aman.
bilmiyorum artık.
Öne gitti.
Ya yazık.
Aha. Ben bir yapayım, gel bir öpeyim. Git sen de ablanı bir öp gel.
Pastamız artık böyle. <laughs>
Ablanı öp. Hadi koş.
Bu arada kötü kameramanımız bu. Arkadaşlar tadı çok kötü ama güzel görünüyor. Ama tadı gerçekten iğrenç ve şu anda dudağımda hepsinin ağzıma geliyor. Bu arada çıkar. Aa, çok kötü bir şey yaptım. Pastanın yarısını söktüm yanlışlıkla. Çok özür dilerim. <laughs> Bu arada bunlar yenmiyormuş. Denedim ama metalmiş sanırım. <laughs> Bir daha bir deneyesim var ama.
Yaptım.
Abi bunu niye koyarsın ki? Ben bunu yeniliyorsam hiç pastanın yarısı yenilmiyormuş. Bu arada boynuzda çünkü tadı iğrenç. Ya böyle timi çok kötü bir tadı var, anlatamıyorum. O yüzden. Hali bu. Gerçekten çok üzücü oldu bu. Çok şirin pasta. Bu arada bunlar boncukmuş. Biz bunu yiyecek.
<laughs> Bu nasıl şimdi? Hayatımda hiç açmadım, o yüzden biraz şey oldu.
Tekniğini anlattım ben sana.
<laughs> Tekniğini anlattın, anlatmak kolay. Yapması sıkıntı zaten. Aman be. Bu kadar da sarmazsın. He, şimdi bu kısmını unuttum.
Orada bak yuvarlak bir materyal var ya, onu çevir.
Çıkarayım mı?
Şöyle, evet, o tarafa doğru çevir şimdi, ters tarafı.
Ha, tamam anladım.
Açılacak şekilde. Açıyor musun, sıkıyor musun? İyice bak.
Açıyorum bak.
Açıyorsun, tamam. Gözüne gözüne gelmesin, komik videolardaki gibi olmasın.
<laughs>
Bizi vurma.
Atıyorum.
Atabiliyorsan at.
Atamıyorum.
Tamam, biraz daha salla o zaman. <laughs>
Baba bu böyle bir şey değil galiba.
Tamam, bir eline çevir o zaman. Bilmiyorum hayatım, hep her modelin, her markanın farklı bir tepkime süresi, tepkime şeyi var.
Tepkime yapmasa dur.
Gözüne gelecek, yüzüne tutma.
Ne yapayım, patlamıyor.
Ya etrafa gelmesi hiç sorun değil. Ben zaten az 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 köpüren bir şey almaya çalıştım.
Ah! Hadi be. Patlayacaksan patla be.
Ama dik tutarsan. <laughs> Komik videolara konulabilecek bir şey olacak.
<laughs> Ya.
Karışmıyorum bundan sonra. Allah.
Bu işi hiç sevmedim, açılmıyor mu? Çıkmıyor işte, bozuk bu.
Allah korktum.
Allah kahretsin. Bunu kim temizleyecek?
Ay, geldi.
Allah kahretsin. Her yerim kokuyor.
Oğlum ben sana sallama, aç diyorum. <laughs>
Galiba birazcık olayı yanlış yaptım çünkü bütün ev şu anda battı.
Peki.
Bunun sanırım böyle olmaması gerekiyordu. Her yer sırılsıklam oldu, üstümde dahil bu arada. Evet. Tatsız. Bu saçma şey patladı bir anda. Tekrardan merhabalar. Şimdi tabii ki hani benim doğum günü içerisinde kafamda çok fazla plan vardı. Ki son 3 yıldır falan sanırım bu doğum gününü bekliyordum. Hani böyle işte dedim arkadaşlarımla toplanırız bir şeyler yaparız diye çok güzel kafamda fikirler vardı ki gerçekten ağzımda bela çağırdım gibi bir şey oldu. Ama sanırım bu şartlar altında olabileceğinin en iyisi oldu. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki, pardon, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda tekrardan sizinle buluşacağım. Hoşçakalın.